E, merhaba. Bizi şu anda Sebep Salonu, Fiyat, Beylikdüzü, e, Ağaç Makineleri Fuarı'nda izleyen e, ve burada e, bu vakti bizimle paylaşabilen herkese teşekkür ediyoruz. Bu teşekkürümüzü ayrıca bizi internetten de takip etmesi için katkıda bulunan e, ekibimize de teşekkür ediyoruz. E, bu arada e, farklı bir e, toplantı modundayız. Bugüne kadar alışık olduğumuz karşılıklı konuşma modundan bu işi farklı bir moda geçirmek niyetiyle bunu yapıyoruz. Bu konuda değerli misafirlerimiz var. Onun değerli vakitlerini bize ayırdılar. E, o noktaya, o akışa gelebilirsek, e, zannediyorum benim bir pointer'ım vardı ama Murat Bey. Kendisi geliyor zaten herhalde. Kusura bakmayın, ses akışını ayarlamak gerekiyor. Ee, şimdi e, onur konuğumuz Celalettin Akça Bey, Ulusal Ahşap Birliği Başkanımız, aynı zamanda Torid Yönetim Kurulu üyelerinden, kendisinden bir konuşma alacağız ama gene e, burada kendisi vesilesiyle e, şunu söylemek istiyorum. Aynı zamanda e, Orman Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi ve Orhan Der, e, Orman Fakülteler Mezunları Derneği Özkan Kırımlı Bey'le, hocalarımızdan Profesör Doktor Öner Ünsal'la beraber Hüseyin Koç hocamız da bugün burada. Onu bu listemize biraz geç kaldık, kusura bakmayın eklemekte. Ee, onun dışında e, bizim tablet dekor, e, dijital olarak e, meslektaşımız Koray Bey burada. Koray Bey'i de e, burada kendisi e, dijital olarak e, bu sektörde değil, sektörün üstünde neler yapabildiğini bize ifade edecek. E, ben de e, yaklaşık bin dokuz yüz seksen dört Orman Fakültesi girişimden bu zamana kırk sene sayıyorum ve kırk senede e, geldiğim noktada faydalı olmaya çalıştığım şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bunu da Orman Endüstri Dijital Platformu adı altında yapıyoruz. Bu arada konuşmaya baştan dahil edemediğimiz, e, yoğunluğu nedeniyle de aramızda olamayan Haluk Bey'i e, anıyoruz. Kendisini temsilen Serhat Bey, e, Yonga Levhacılar e, ve e, siz söyleyin yeni ismiyle YOMSAT, e, çünkü içerisinde O S B'yi de dahil ederek e, bir grup e, haline gelindi. E, o nedenle levha sektörümüz büyüyor, ürünleri de büyüyor. Serhat Bey'in de orada e, ufak bir konuşmasını alacağız. Tabii hepimiz konuştuğumuzda bu çok uzun sürecek. Burada herkesin kendi ihtisas konusunda bir çözüm öneri getirmesini bekliyoruz. Tabii ki sorunlar o kadar çok paylaşıldı ki, dernekler konusunda o kadar çok çalışmalar yapıldı. E, değil mi Öner Hocam? E, ve bunlar bizim bildiğimiz kadarıyla e, tutanaklar halinde var. Biz burada Orman Endüstrisi Dijital Platformu Artık peşinde kalacağımızı ifade ediyoruz. Yani çözüm var, çözüm öneriliyor. Sorunlarsa herkes tarafından konuşuyoruz. Yani e, sorunu saymakla bitmez. E, çünkü her bir konuda bir sorunumuz var. E, çakışan menfaatlerimiz var, farklı konular var. Onun için burada söylemek istediğim konu, e, o konunun uzmanı bizim için öncelik. E, hocalarım akademiksel olarak bakacaklar ama kendi ihtisas alanları var. O ihtisas alanlarındaki çözümlerini de verecekler. Burada yöntem olarak e, bize e, Ahmet Bey yardımcı olacak. Ahmet Bey e, e, bizim sponsorlarımızdan Ligno Makina, Kenan Bey'in oğlu, ikinci nesil orman endüstri mühendisi. E, o nedenle ondan da destek alıyoruz. E, ona da teşekkür ediyoruz. İki yeri birden temsilen burada. Şimdi biz bir form dağıtmak istiyoruz. Konuşmalar esnasında bu formun doldurulmasını arzu ediyoruz. Bu formun doldurulmasındaki beklentimiz şu. Hepimiz bir konuda konuşabiliriz. Yani saatlerce konuşabiliriz. Ama biz bu beklenti içinde yapmadık bu toplantıyı. Hepimiz bu beklenti içerisinde çözümünüzü, iyi bildiğiniz bir çözümü, belki de ulaştıramadığınız bir çözümü, belki gerçekten inandığınız bir çözümü paylaşmanızı istiyoruz. Sayfamızı bir A dört boyutunda ama dört tane maddeden ibaret bıraktık. Tabii ki yetmezse sayfalarımız var ama biz yetmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü orada sizin önereceğiniz çözüm, yarın da arkanızda durmasını istediğimiz bir çözüm olsun. Yani sadece konuşmayalım, konuştuğumuz şeyin arkasında takipçi olalım. Biz de bu katılımla beraber bu takibi dijital olarak da yapacağımızı ifade ediyoruz. Bu ilk başlangıcımız. Yine bu salonda Intermop e, malzeme fuarı e, ayrıldığı için e, farklı bir e, zamanda ağaç makinelerini yapıyoruz ve ağaç makinelerini yaptığımız e, bu dönemde ikincisini yapmış varsayıyoruz. Çünkü Profesör Doktor e, Hülya Kalaycı hocamız ilk ateşini verdi diye ben kabul etmeyi istiyorum. E, Ediz Bey de burada, ona da teşekkür ediyoruz. Bize TÜYAP olarak hem Intermop'ta hem e, Woodtech'te bu imkanları sağlamaları benim için çok kıymetli. Her ne kadar biraz prosedürleri ağır olsa da bu etik değerlerine saygı duyuyorum. Bunu da buradan bahsetmiş olayım. Ee, bir şekilde kendilerine ulaşırsa sistem olarak algılanmasın diye söylüyorum. Çünkü biz e, maalesef bazı değerleri Avrupa'dan alırken e, onların standart sistemlerini almakta zorluk çekiyoruz. O da bizim bir sorunlarımızdan bir tanesi. Ve bu da önemli, çok da kıymetli. Çünkü bir kurumsal kimlik hazırlamak bile çok kıymetli. Ben hasbelkader burada görmüş olduğum sponsorların ikisinin de logosunda katkısı olan birisiyim. Ajans olarak, çalışan olarak. E, yapmış olduğunu düşünüyorum. E, burada ikisini de temsilen e, başta da Arif Bey var, Portakal Ahşap e, adına, Portakal P V C adına. E, biz o logoyu e, seçtiğimizde çok keyif almıştık. Yani bir firmanın logosu bile çok keyifli bir e, sunuştur. Bir mantığı vardır. Aynı şekilde bugün soruyorum e, Ligno'ya. Ligno'nun da logosunun kendi adına bir manası vardır. Bunlar kurumsal kimliktir. Biz sektör olarak öncelikle kurumsal kimliğimizi tamamlıyoruz. İster makineci olalım, ister malzemeci olalım. Bizim bir kurumsal kimliğe ihtiyacımız var. Ülkesel kimliğe ihtiyacımız var. Bunu da başarabileceğime inanıyorum. Bizim e, özellikle dijitalde katmak istediğimiz çok şey var. Bu konuda da e, Koray Bey bize biraz yönlendirme verecek. Ne noktada olabileceğimizin farkındalığını arttıracak. Vaktimiz çok dar. Ben de biraz fazla konuştum mikrofonu görünce, kusuruma bakmayın lütfen. E, ben saygılarımı sunuyorum. E, bir şekilde moderatörlük yaparken şunu uyarabilmek adına bir saatim yok. Yani normalde biz üç artı iki dakika gibi çok kısıtlı bir zamanda sekiz, dokuz, on kişi konuşursak bu bir buçuk saate denk geliyor. Onun için kimseyi burada bir buçuk saat tutamayız. Başta e, Onur e, konuşmacımız olarak Celalettin Bey'i almak istiyorum. Kendisine e, bu kısıtlı zamana sığdırıp daha sonra da notlarıyla bize ulaşmasını istiyorum. Celalettin Bey, buyurun efendim.
Öncelikle merhaba, herkes hoş geldi.
Birazcık konuşma dönsün.
Böyle onurlandırılmak
Daha sonrasında ben kağıtları dağıtayım.
Ben şimdi ikinci konuşmada yaparım onu.
kıymetli bir şey tabii. Yani e, ilk konuşmacı olarak da tedirginliği yok değil.
Zaten başlangıcını verdim.
Ama görüyorum ki yanım karşımızda genç arkadaşlar var. E, bunlar bizim umut, umutlarımız aslında. Bu, bu, bu toplantının en önemli kısmı ve e, fonksiyonu. Ee, onun için bütün hocalarımı ve öğrenci arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum öncelikle, sağ olun. Fazla uzatmadan e, Hakan Bey'in e, bu konuşmalar sırasında bana dile getirdiği işte e, sorun değil çözüm konuşacağız demesi e, üzerine düşündüm aslında. Ve biz sektör olarak, yani bu orman ürünleri, ormancılıkla ilgilenen e, gruplar düşündüğümde aslında bizim sorunumuz olmadığını düşünüyorum.
Sorunumuz yok ama gecikmiş, yapılması gereken çalışmalarımız var. Yani konuya böyle bakmak lazım. Yani biz dernekler olarak da burada hem Ulusal Ahşap Birliği'ni hem de e, Türkiye Orman Ürünleri Sanayicileri İş Adamları Derneği'ni temsilen e, bulunuyorum ve karşınızda e, duruyorum. E, bizim yapmaya çalıştığımız şey, yani dernekler olarak hep e, bir eksikliği, yani bir gecikmiş olan bir şeyi dile getirmek, bunun üstünde durmak, ısrar etmek hem kamuda hem e, özel sektörde e, yapabileceğimizi, yapabildiğimiz kadarını yapabilmek şey aslında, yani yaptığımız şey. Genç arkadaşlara da aslında ben bunu tavsiye ediyorum. Çünkü o zaman bir ilerleme oluyor. Ha, her şeyi çözemezsiniz, çözemiyorsunuz ama e, bir şeyler çözülüyor. Onu yapmış oluyorsunuz işte. Yani o, o önünüzden kalkıyor. Mesela işte yerli türlerin e, yapısal mukavemet sınıflarının belirlenmesi olayı. E bir hoca e, rica ettik, yurt dışından geldi. Bize dedik ya işte sizin yerli türlerin mukavemet sınıfları var mı? Yokmuş. Yapalım. Hadi hocalar, Orman Genel Müdürlüğü, sektör bileşenleri destek oldu. E, yapıldı, bitti. E, bu konularla fazla vaktinizi almak istemiyorum. Yani demek istediğim, yapılması gerekeni herkes kendi yapılması gerektiğini, gerekli düşündüğünü üstüne durur da ısrarla devam ederse, farklı yönleriyle tabii, sonuçta bir netice alınıyor. Şimdi dünyada aslında biliyorsunuz geldiğimiz nokta, insanlar eliyle dünyanın bozulma noktasına gelmiş bulunuyoruz. Yani artık insanoğlu bu dünyayı yok edebilecek kapasiteye ulaştı. Belki daha önce teknolojik olarak, nüfus olarak buna muktedir değildi. Ama bugün artık dünyayı ya iyi bir yere götürecek ya batıracak. O noktaya geldik. Onun için fazla uzatmadan içinde bulunduğumuz sektör bileşenleri de bunu düşünerek hareket etmek zorunda. Yani bu dünya için ne yapacağız? Nereye götüreceğiz? Çünkü dünyayı bugün yok olma noktasına getiren güçler bugün bizden düzeltmemizi istiyorlar. Yani bunu da düşünerek geleceğe doğru e, ciddi bir e, fikrimiz olması lazım. Bu da çok önemli. Sektörün menfaatleri ülkenin menfaatleriyle de çelişmemeli. E, çünkü öncelikle ülkenin menfaati geliyor. Ormanlarımız ülkemizin e, en kıymetli değerleri. Hele bu iklim sorunları karşısında e, gerçekten dünya e, ormanları bir kurtarıcı olarak görüyor. Ve e, orman ürünleri de tabii burada e, çok değer kazanıyor. Oradan şeye bağlamak istiyorum. Ham maddenin, yani orman ham maddesinin verimli kullanımı ve israftan uzak kullanımı. Bu da çok temel bir şey. Ben burada e, bir takım e, soruları veya sorunların çözümlerini doğrudan önermek durumunda değilim. Çünkü hem e, vakit açısından hem de bu platform ve bu konuşma formatı e, bunun için e, uygun değil. Onun için temel birkaç şeyi e, sayıp e, toparlayacağım. Ham madde verimliliği çok önemli. Burada birinci sırada oduna dayalı, şimdi e, sektörden olduğumuz için e, terimleri fazla e, açıklamak gerekmiyor. Oduna dayalı ürünlerden öncelikle masif kullanımının birinci sırada olması gerekiyor. Yani odun kullanıyorsak öncelikle birinci sırada masif olarak kullanabildiğimizi kullanmalıyız. İkinci sırada lif ve e, odun lifi ve kimyası ile ilgili. Bunun teknik e, ifadelerini kullanmak istemiyorum. Çünkü hocalarıma hem saygımdan hem de e, korkumdan, yani bilmediğim <laughs> konulara girmek istemiyorum. Dolayısıyla e, oduna dayalı lif ve kimya işleri e, önemli katma değerli ürünler üretmek için e, en öncelikli e, konular. Ama tabii o da e, masiften sonraki e, üretimler için e, geçerli. Üçüncüsü de hepinizin bildiği odun dışı ve e, ekosistem hizmetleri. Bunun, e, bu da çok önemli. Bunlara e, israftan uzak ve ham madde verimliliğini göz önüne alarak e, ilerlememiz gerekiyor. Yüksek katma değerli ürünlerin üretilmesi konusunda da e, ağırlık vermemiz gerekiyor. Bunların nasıl olacağı konularını oturur konuşuruz. Ayrı ayrı toplantılar yapabiliriz. Bu e, çok önemli. E, bir de bizim e, orman ham maddemiz, ormandan elde ettiğimiz odun o kadar e, yani hepinizin çok iyi bildiği o kadar önemli bir malzeme ki işte yeniden üretebiliyoruz, yeniden kullanabiliyoruz, dönüştürebiliyoruz, e, tekrar kullanabiliyoruz, yenileyebiliyoruz. Dolayısıyla da sürdürebiliyoruz. Onun için ham maddenin yakılıncaya kadar, yani yakmak zorunda kalıyorsak bir, bir noktadan sonra oraya kadar yaşam süresini, yaşam döngüsünü çok uzun tutmalıyız. Hocalar, öğrenci arkadaşlarıma bir kere daha e, aktarmak için e, bunları ifade ettim. E, geri dönüşümle ilgili çalışmalar bizim ülkemizde maalesef çok zayıf e, ve geç kalınmış. Avrupa'da e, mesela e, orada e, bir sunumda izlemiştim. E, dedi ki bizim yani Avrupa'da yüzde yirmi dört oranında taze ağaç kullanıyoruz sunta M D F yaparken. Yüzde yetmiş seksene yakın dönüşümden elde ediyoruz. Maalesef bizim ülkemizde de e, neredeyse tam tersi e, taze ağaca dayalı e, bir üretim şeyi var. Buradaki e, sanayimiz çok kıymetli tabii, lif yonga sanayimiz. Lif yonga sanayimizi e, hem tebrik ediyorum hem de e, bir ricam var, e, çözüm önerisi olarak, yani bütün yukarıdan beri söylediklerime bir çözüm önerisi olarak e, lif yonga sanayinin birikimi ve e, sermaye birikimi ve know-how'ıyla e, kendini güncellemesi gerekiyor. Yani tabii ki e, sunta M D F üreteceğiz ama bunun yanında hem masif ağırlıklı hem de e, diğer e, lif ve e, odun kimyasallarıyla ilgili e, alanlara da yatırım yapmalarını e, özellikle rica ediyorum. Bu şey açısından da çok önemli. Yani sektörün ülke menfaatleri açısından sektörün bir yerden bir yere gelmesi. Dedim ya en başta geç kaldık birçok şeyde. O geç kalmışlığı da ancak e, güçlü sermaye ve iradeyle sağlayabiliriz. O sebeple e, özellikle ricam e, Çünkü masif sektörünün bir şeyi yok, kapasitesi yok. Ama öğrenci arkadaşlara şunu söyleyeyim, büyük bir potansiyeli var. Dünyada hızla çok katlı binalar yükseliyor. Her ülke e, ahşap bina sayısını artırmak için işte yüzde onlardan alıyorlar, yüzde seksenlere getiriyorlar, yüzde beşlerden alıp yüzde yetmişlere getiriyorlar. Bu konuları hep konuşabiliriz. Dolayısıyla orada çok büyük bir potansiyel var. Yani sizin geleceğiniz bana göre çok aydınlık. Öner Hocam zaman dedi, biraz evvel zamanla ilgili konuştuk. Ben dedim zaman çok. Hocam da dedi ki öyle demiyor. Bak şeyde e, bizim karşımızdakiler zamanı çok verimli kullanıyorlar. Doğru. Ama herkes kendi verimini kendi üretiyor maalesef. Yani ben ne kadar bu işe zaman ayırıyorsam o kadar karşılığını alıyorum. Siz de kendi çalışmalarınızda onun karşılığını alırsınız. Çok uzattım herhalde. Çok saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.